Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın 3. bölümüne hoş geldiniz. Şöyle hava soğuk olmasına rağmen pazar baya baya kalabalıklaştı. 3. bölümü de çekip buradan hemen Halkalı'ya geçeceğiz inşallah. Hemen buradan Ali abinin tezgahtan başlamak istiyorum. Şöyle bir bana bakın, bir kapak fotoğrafı alayım sizden ya. Maşallah takımlar. Ali abi de yem koymuş. Şurada güzel.
Bu dişi mi?
Hepsi erkek. Ali abi erkekler ne kadar ispirler? 100 lira. Araplar? Bunların fiyatlarını söyle bana da öyle git bari abi. Araplar, gümüş kuyruklar?
Onlar 60 lira.
60 lira. Bunlar da hepsi erkek var. Hepsi erkek arkadaşlar.
Erkek dişi karışık ya.
Araplarda erkek dişi varmış. İspirler yalnız erkek sadece.
Takım var onlarda. Diğerlerin hepsi değil, takım var.
Diğerlerinin hepsinde takım varmış arkadaşlar. Buradakiler Ali abi?
Posta onlar. 70, 80, 60.
70-80 lira arkadaşlar burada.
Onlar da öyle 60, 70.
Bunlar da 60-70. Şunlara esas.
Bunlar takım 500.
Heh. Şu canavarlara bakın arkadaşlar.
Müsevet onlar.
Müsavet. Ne abi tam?
Müsevet, müsevet.
Müsavet.
Takım 500 bak yukarıda da.
Ha, gördüm onları abi. Onları çektim zaten. Kapak fotoğrafı yapacağım onları. Müsavet diyorlar arkadaşlar. Takım 500 lira bunların. Maşallah. Çok güzel. Şunun boylara baksanız arkadaşlar. Kasanın yüksekliği, tezgahın yüksekliği aşağı yukarı herhalde bir 30-35 santim rahat vardır. Belki de 40 santim vardır tezgahın yüksekliği. Kuş da tezgaha neredeyse sığmayacak. 6-7 santim var. Bir boşluk. Müsavet diyorlar. 500 lira takımlarını dedi onların. Bunlar da 50-60 lira postaları dedi az önce. Gördünüz. Orada fiyatları sorabilmek için hızlı geçtim. Şöyle şunları tekrar göstereceğim. 60 lira falan dedi. Mavi gümüş kuyruklar. 100 lira ispirlere dedi. Arkadaşlar burası da Faruk abinin tezgahı. Şöyle gördüğünüz nazlı bebekler.
Emir aldı mı onu abi dişi?
Tamam orada tamam.
100 lira veriyorlar ikisine de. Ben 1000 lira dedim olursa.
Faruk abi kaçtan başlıyor bu hafta bangolarımız?
Abi 200 liraya var. 250 liraya var.
200'den başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor o zaman.
Yukarı doğru çıkıyor.
Takımların fiyatı nedir abi aşağı şu karası kara kara kuyruklar?
Abim bak şu genç dişi mi erkek mi belli değil şu kuş. Genç ve erkek, kara kuyruk şu ikisi erkek. Öyle 600 lira olur abi.
Kara kuyruklar 600 lira arkadaşlar.
Niyodi var. Şöyle. Onlardan 600 lira.
Şuradan şöyle devam edelim. Burada da bir çift var. Bunları vermiş herhalde. Tezcan abi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Bunlar adam yer adam. Şunlara bak maşallah. Ne kadar postalar Tezcan abi?
Tane 50.
Bu haftakiler ucuz. Tane 50 lira arkadaşlar. Tezcan abi kendi kuşların bunlar.
Yok, alıp satma.
Alıp satma. Ama maşallah iyi toplamış. Hepsi canavar gibi. Buradaki baskalar
O arkadaşın kuşları 250 lira istiyor fiyat.
250 lira diyormuş arkadaşlar. Kolay gelsin abi, bereketli olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, şuradan şöyle devam edelim. Orada bir kalabalık var ama bayağı bir kalabalık. Şöyle Mardinler var arkadaşlar. 40 lira 50 lira. Arap baskaya 150 lira dedi. Bazılarının fiyatlarını daha önceden soruyoruz. Şurada. Şunlara 50-60 lira dedi Mardinlere. Yine.
Araplarda da var. Bak şu da bir şey. Evet, o da bir şey. Aleykümselam.
Aa, tüpler var orada. Tüpler ne kadar?
100 lira tanesi.
Baskalar ne kadar Turgay abi?
Çift 50 Samet.
Çifti mi?
Çift 50.
Çifti 50 liraymış arkadaşlar. Baskalar. Al uçur kaçır. Çifti 50 lira.
Çift 50. Kalmasın.
Burada böyle bir dönek var. Şurada bir dolapçı var. Dolapçı.
Çift 50.
Abi gel böyle bir bakayım.
Çift 50 liraymış.
Şöyle ben bir geçelim oradan. Müşteri geldi arkadaşlar.
Postalar ne kadar? Mardin ne kadar abi?
Mardin 50 lira. Postalar 30 liradan başlıyor Samet. 70 liraya kadar posta var orada.
Postalar 30 liradan başlıyormuş arkadaşlar. 70'e kadar varmış. Şurada bir tane Mardin var. Kıymetini bilen arkadaşlar işte 50 lira diyor.
10 lira, 15 lira. Değişiyor.
Çok güzel bir kuş aslında ama.
Çift 50. Baska çift 50.
Şu beyaz postalar çok güzel. Burada güzel mardinler var. Maviler, dumanlılar. Burada da mardinler var. Selim abi mardinler ne kadar?
Haftaya vallahi geri getirdim. Hayır abi, bir yere geleyim alayım. Her zaman iyisi var. Kaldır onu da. Alacağım birazdan. Verme kimseye verme.
Selim abi mardinler ne diyoruz abi?
30 liradan başlıyor, 100 liraya kadar.
Mardinler de 30'dan başlayıp 100'e kadar gidiyormuş arkadaşlar. Bir zamanların limoni baskaları. Limoniler, kremler. Limoniler ne kadar abi?
100 lira.
Limoni baskalar 100 liraymış arkadaşlar.
Tane 30 lirada 100 lira.
Şöyle şuradan devam edelim arkadaşlar.
İbo! Tamam İbo!
Evet.
Şu nasıl? Şu nasıl sahibi abi?
Süleyman abi Bursalar ne kadar? Ha, İbo'nun mu? İbo da ortalıkta yok ki. Değişik bir kuş gördük. Bursa kelebek, onları soracağız. İbo da ortalıkta yok arkadaşlar. Bakınıyorum ama İbo'yu da göremiyorum. Merhaba kardeşim.
Çekiliş yaptın mı?
Salı günü akşamı yapacağız inşallah.
Ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın hani?
Süleyman Baba bu. Süleyman Baba Mardinler ne kadar?
Mardinler 25 lira.
25 lira. Şu dolapçı öten?
25.
O da 25 lira. Öten dolapçı da 25 liraymış arkadaşlar.
Şu filo kuşu ne kadar Süleyman bu?
30 abi.
30. Bereketli olsun inşallah. Kolay gelsin. Ya şuradan
Ya baktın mı bunlar oğlum? Gidiyor mu buralar?
şöyle devam edeceğim arkadaşlar.
Oradan kovalayayım sana gel. Kovala. Bak çek pazartesi hepsi arenada dur.
Kırmızı dönek ne kadar abi?
Pazartesi arenada hepsi.
Ne kadar kırmızı dönek?
Sana 70 lira olur.
Kırmızı dönek 70 liraymış arkadaşlar. Rahibelere 150 lira diyorlar takımlara.
Ey maşallah be. Hepsi arenada.
Sarı kanat bir çifte. Güzel posta var.
Al al. Al.
Şuradan şöyle değişik kelebek gördük arkadaşlar.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Şeş kelebekler var.
Haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun.
Suat abi bu kelebeklere ne diyoruz abi?
Kelebek.
Maşallah. Ne kadarlar?
50'şer lira tane.
Tane 50'şer liraymış arkadaşlar bunların. Değişik kuş fiyatları da soralım gördükçe.
50'şer lira tane.
Bu Mardin mi böyle ya, sapsarı gözler?
Sarı Mardin.
Beyaz olan?
Beyaz olanı boş ver.
Cin gibi maşallah. Gözlere baksana.
Dolapçı 4 tane.
Bu da dolapçılar tane ne kadar abi?
40 lira.
Dolapçılar da 40'ar liraymış arkadaşlar. Dolapçılar iyi dönerler biliyorsunuz.
Buna ne istiyorsun abi? He abi.
150 lira olur bu.
100 lira tane.
Evet arkadaşlar.
Beyaz paçalı 125.
Tipler, şunlar erkekler.
Haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun.
Bunlar da dişiler. Tipler 150 lira tane arkadaşlar.
Haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun, haydi buyurun.
Bu altın baş kelebekler ne kadar Suat abi? Maşallah. Evet.
Özel.
Evet abi. Erkek özellikle tertemiz, pırıl pırıl.
Evet, öbürü de genç de. O da şey yapar, evet.
Genç dişi. O da aynı.
Daha ya, yani bu senenin yavrusu.
Zaten o üstünde de tüy bir iki tane var, o tüyden sonra atar onları bence.
Ya, atmasa da önemli.
Ama yani 300 lira arkadaşlar.
Postalar yarıştır buradakiler. Hepsi yarış. Bangolar 10 numara.
Evet. Postaları ne diyor abi?
Postalar kaç paraydı bu çift?
1,5 milyar abi.
Yarış kuşu.
Pedigreli.
1500 lira arkadaşlar. Normal 50 liralık postalarla karıştırmayın. Pedigreli postalar diyor. Eğer zaten dereceleri varsa 1500 lirada bu kuşlara bir şey değil. Gerçekten de.
Uzun gelmiş oğlum.
Bangolar. Gerçekten de. Ne kadarmış o?
Anlamam ben ya. Dedemden miras kalan.
Ne kadar abi bango takımı öyle?
Değişiyor abi.
Abi bu sarılar kaç para?
Ne kadar abi?
Ali abi.
400 olur.
Dişi mi bu?
Bu bango dişiymiş arkadaşlar. 400 lira.
Şuna bakabilir miyim kardeşim?
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bunlar 70-80 lira kanatlar. Başar abi tipler ne kadar?
Siyahlar 100, sarılar 70 lira.
Siyahlar 100, sarılar 70 liraymış arkadaşlar burada tipler. Bu sarılar gene çifte 60 lira mı?
Tane 60, çifti 100 lira abi. Her hafta soruyorsun, her hafta söylüyorum.
Tane bak 60'ı hatırlıyorum ama bak tane mi çift mi?
Tane 60, çifti 100 lira abi. Onlar fix fiyat.
Tane 60. Çifti 100 lira.
Arif abi arıyordun tepelilerden, burada bak. Her hafta geliyor aşağı yukarı. Trakyalılardan. Tane 60, çifti 100 lira.
Erkek bunlar bak şu erkek bir de şu erkek. Maviyle o dişi. Bunlar banko dişi. Bak bu erkek bir de bu erkek. Şu ikisi erkek. Maviyle o dişi. Seç beğen 30, seç beğen 30.
Evet. Burası da seç beğen 30 lira arkadaşlar şöyle. Şurası seç beğen 30. Şurayı az önce bunlar 80 lira mıydı?
Nasıl?
80 80.
lira oldu şu anda. 80 oldu. Burası seçmeyen 30.
Burası 80 lira arkadaşlar. Limonlar, şekeri postalar. Şekerler de yani gagalar tam bir posta gibi değil. Kırık gibi duruyor şekerler. Arkadaşlar Edirnekapı Kuş Pazarı 3. bölümünün de sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah. Bayağı bir soğuk. Bugün bayağı üşüttü bizi İstanbul. Gerçi Şubat ayındayız. Soğuk olması iyidir. Her mevsim zamanında güzel. İnşallah yaz da gelecek. Yazın daha da güzel olacak. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.
O aylık, o da aylık.
Aylık, aylık.